Merhaba arkadaşlar, bendeniz Pardus yine burada. Bugün sizlere Pardus'ta nasıl kısıtlı ekstralarımızı yükleyebileceğimizi göstereceğim. Bunları yüklemenin amacı şudur. Mesela Ubuntu tarzı işletim sistemlerinde Ubuntu Restricted Extras adında bir tane paket var. Bu paketin içerisinde çeşitli çeşitli tescilli, yani kapalı kaynaklı yazılımlar bulunuyor. Mesela RAR, Microsoft fontları, sonra çeşitli çeşitli tescilli kapalı kaynaklı kodekler ve bunun tarzında yani bir paket olarak değil, <clears throat> yani Ubuntu Restricted Extras gibi Debian Restricted Extras ya da Pardus Restricted Extras adında bir paket yok. Ama bunun içinde bulunan bütün tescilli kapalı kaynaklı yazılımları tek tek bulma şansımız var. Ve onların nasıl yükleneceğini göstereceğim. Bu paketlerin içinde Microsoft Core Fonts var. Sonra RAR, unrar, libavcodec-extra, gstreamer libav, gstreamer plugins ve gstreamer vaapi. Yani bunlar birkaç tane tescilli kapalı kaynaklı kodekler ve bunların sayesinde de daha fazla video izlememizin ya da RAR'ı kullanmamızın şansına sahip oluyoruz. Şimdi ilk olarak her zamanki gibi tabii ki paketlerimizi güncelleştiriyoruz. Yani en güncel paketleri elde etmek için. Sonra onaylıyoruz. Sonra bu komutu giriyoruz. Her zamanki gibi videonun açıklamasına baktığınız zaman bütün komutları bulabilirsiniz ve bütün paketler orada sıralanmış bir şekilde bulunuyor. Şimdi yüklüyoruz bunu. Bu biraz zaman alacak. Çünkü bu Microsoft fontlar mesela, bunlar tek tek çeşitli çeşitli paketler ve onlar doğrudan Linux işletim sistemimize göre uyarlanılıyor. Onun yüzünden biraz zaman alıyor gördüğünüz gibi. Tamam. Şimdi ben gördüm burada bir tane bağımlılık sorunu verdi. Bu tür bağımlılık sorunluluklarında eğer bir DPKG bir Debian paketinden kaynaklanmadığı sürece böyle çözebiliriz. Apt install Eksi F. Bunu yaptığımız zaman çoğu bağımlılık sorunları çözülüyor ve hiçbir sorun kalmıyor geriye. Yani çok nadiren bazen birkaç tane şey daha var. Ama onları çözmek o zaman biraz daha kompleks, biraz daha derine girdiği için burada gösteremeyeceğim. Ama ileride böyle bir durum oluşursa size gösteririm. Şimdilik benden bu kadar arkadaşlar. Beğendiyseniz abone olmayı unutmayınız. Like bırakabilirsiniz, yorum bırakabilirsiniz, soru sorabilirsiniz. Bell ikonunu, yani zil ikonunu da etkinleştirirseniz güncel videolarımdan haberdar olursunuz. Pardus forumuna mutlaka uğramayı unutmayınız. Her zamanki gibi çok teşekkür ederim tekrar. Sağlıcakla kalınız ve iyi günler dilerim.